Öncelikle gelin bayramlarda bir ömür mutluluklar diliyorum. Allah utandırmasın. Bu okuyacağım şiirde Murat abiye gelsin ve tüm Antep gençlerine. Ve burada bir tane anamız var. Oğlu cezaevindeymiş. En çok da ona gelsin. Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağrurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim, leke sürmedim. Ama göğsümü çok hırpaladım, kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurabildim, ne bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gıdısını, tükendi gitti çağım. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni hep göğsünde acılarla mı soğudun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene? Doğurdun da beni, neyle yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Sanki yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Sanki ıslanmaktım, üşümektim, sanki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarımı hangi denizlere sakladın? Oy ben öleyim, sen beni ne diye doğurdun anne?
Bakma öyle mutlu görünüme. Yaşıyorum işte ölüm icabı. Yüzüme tatlı bir tebessüm taşıyorum işte ölüm icabı. Attığım kahkaha gözyaşı oldu. Boynuma takılı kaderin dolu. Ben de bilmiyorum gittiğim yolu. Yürüyorum işte ölüm icabı. Şu arada har olsaydım, dökülüp ziyan olsaydım, belki yaslanırdın bana, belki yaslanırdın. Mapusta duvar olsaydım. Mapushana yatarım masa kapalı. Bembeyaz etmişem saçı sakalı. Ne gecesi belli ne gündüzü, bunu bize hakim öğretti arkadaş. Sevme beni kızım, toz toprak kokarım. Şarkı türkü bilmem, şiir yazarım. Elini uzatma sakın, silah diye tutarım. Girme rüyama, kafana sıkarım. Gözlerime sakın ama sakın bakma, aklında kalırım. Çünkü ben Allah'ına kadar Diyarbakırlıyım.
Allah'ını severim, Allah'ını severim. Allah'ını severim.
Sana kurban abi.
Bu kadar mı alkış? Analar için gelsin, analar. Ayağına, diline, eline.